Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yapı Kredi Bankası sim kart blokesini nasıl kaldırabiliriz bundan bahsedeceğiz. Sol üst taraftaki menü çubuğuna basıyoruz arkadaşlar. Buradan hemen sol alt tarafta ayarlarım bölümü mevcut. Bu alanı seçiyoruz. Şöyle aşağıya doğru indiğimizde akıllı SMS numara değişikliği bölümü mevcut. Bu alanı seçiyoruz. Açılan bölümde numaralı sim kartınız değiştirdiğiniz için güvenlik sebebiyle blokelenmiştir diyor. Sim kart blokenizi kaldırmak için devam ediniz diyor. Devam et bölümüne basıyoruz. Kartın son 6 rakamını istiyor arkadaşlar. Kartınızın ön yüzünde yazan son 6 rakamı buraya giriyorsunuz. Daha sonra bir alt bölümde güvenlik numarasını soruyor arkadaşlar. O da kartınızın arka yüzünde şeritte yazan 3 haneli numaradır. Hemen alt kısma da kart şifrenizi yazıp devam bölümüne basıyorsunuz. Sim kart bloke kaldırma tekrardan soruyor. Beyanınızı belirtiyor. Onay bölümüne basıyoruz. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiştir deniyor arkadaşlar. Mesaj olarak da gel. Talebiniz üzerine sim kart blokeniz kaldırılmıştır şeklinde. Bunun gibi faydalı içeriklerden zamanda haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.